Evet arkadaşlar, şu anda Ankara Niğde otobanındayız. Resmi olmamakla beraber açılışı en kısa zamanda yapılacak. Ankara Evren ilçesi arası 140 kilometre. Evren'de ne yapabilirsiniz? Çok güzel bir balık yiyebilirsiniz. Sahilini gezebilirsiniz. Ankara'nın sahil yüzü Evren ilçesi. Ve buradan da ileriden Evren çıkışına çıkacaksınız. 4 şeritli bir yol olacak İnşallah. 3 şeritliymiş. Bir de herhalde güvenlik şeridi olsa gerek. Çok hızlı bir şekilde de açılmak için uğraşılıyor. 29 Ekim'de açılacak diye konuşuluyor. Evet. Peyzaj çalışmaları devam ediyor. Evren'e gireceğiniz zaman Adana istikametinden geliyorsanız buradan gireceksiniz. Adana istikametinden geliyorsanız. Evet, hummalı bir şekilde de köprü üzerinde çalışmalar devam ediyor. Buradan gişelere geçiyorsunuz. Görüldüğü gibi artık son şekilleri veriliyor. Aynı zamanda akıllı yol burası. Yani Ankara Evren ilçesi arası, Evren ilçesinde göstereyim şöyle. Sahilde görünüyor. Merak edenler için Evren gerçekten çok şirin bir ilçe. Ankara'ya 140 kilometre olup yani otobandan 140'ından gelirseniz Ankara Evren arası bir saatte Evren'desiniz. Balığınızı yiyebilirsiniz. Sazan, levrek, yayın, istakoz yiyip daha sonra da dönebilirsiniz. Evrenin güzelliklerini görmenizi tavsiye ederim. Lütfen kanalımıza da üye olmayı unutmayınız. Abone olunuz. Evet, görüldüğü gibi burası böyle.